Ayaz Yağız kardeşler bugün mutfakta beyti kebabı yaptı. Hadi gelin hep beraber izleyelim nasıl yapmışlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
Sizlerle beraber
Ne yapıyoruz çocuklar bugün? Beyti kebabı deniyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Kıymamızı ve soğanımızı çektik, hazırladık. Böyle bir salçalı suyumuz var ve yufka.
bana küçükken pasta yaparken çekmiş.
Çok az malzemeli değil mi çocuklar?
Değil.
Şimdi Ayaz ve Yağız niçin yardım ediyorlar? MasterChef'e katılacaklar. <laughs> MasterChef'e katılacaklar. O yüzden prova yapıyoruz. Hadi başlayalım mı? Bir, iki, üç.
Başlayalım.
Evet çocuklar, bunu böyle şimdi böyle yufkamıza dökeceğiz bu salçalı suyumuzu. Ayaz sen şimdi fırçayla sür, tamam mı?
Tamam.
Ben böyle dökeceğim, sen her yerine yedir fırçayla. Hadi bakalım. Sür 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 her yerine, bak benim döktüğüm yerlere böyle. Oldu mu? Aferin. Evet, kıymamızı koyduk çocuklar. Şimdi saracağız. Evet, size göstermek için başlattık. Böyle sarıyoruz.
Sarılır. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Kapat, kesiyoruz çocuklar. Bu şekilde yaklaş. Bu şekilde böyle.
Anne bu oyunu bunda benzemiş.
Tamam. Piştiği zaman diğer videoda görüşelim.
Hadi. Hadi bak.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz beyti kebabımızı yaptık. Şöyle enfes oldu. Yanına bulgur pilavı yaptık salçalı. Şimdi sunuma geçeceğiz. Hazır mısınız?
Evet.
Bekleyin şimdi.
Biz puan vereceğiz arkadaşlar.
Hadi bakalım, bunlar bana puan verecek çocuklar.
Biz puan vereceğiz.
Böyle üzerlerine yoğurt dökeceğiz. Ayaz Asaf'cığım, tadını merak ediyor musunuz?
Hı hı. Evet, evet.
Acaba
Gördüm ki birazcık ekşiymiş.
Ayaz az, acaba kaç puan vereceksiniz bana?
Bilmem onu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on var.
Çok merak ediyorum.
Ona kadar var
Çocuklar.
Anneciğim.
sayı. Anneciğim şu, şu ne? Diyor.
Yoğurtlar tamamsa bu tereyağlı sosumuzu da üstüne gezdireceğiz böyle.
Çok çok.
Çok mu güzel? Çok mu?
Son beş dakika. Makarna çok güzel.
Son dakika. Evet.
Çok tatlı görünüyorlar. Evet. beş, dört, üç, iki,
Şimdi
Yedi, iki, dört.
bir. Ellerinizi havaya kaldırın.
ve
Hoş.
sürem bitti. Şimdi buraları biraz toparlayalım. Tadımı yaptığımız zaman diğer videoya geçelim.
Anne.
Anne.
Tabaklarınızı getirin bakalım çocuklar şimdi.
Etti.
Bu Ayaz Asaf'ın kameraya çektiğim için birer tane koyalım. Sonra devam edelim. Yağız tabağını getirsen de alamıyorum telefon olduğu için.
Getirdim.
Hadi bakalım Yağız, Ayaz tadına bakın. Merak ediyorum. Ay çatalla alacağız. Yağız'cığım ben sana yardımcı olayım dur. Ayaz Asaf sen tadına bak bakalım.
Çok güzel. Az koklasana bir içini.
Nasıl olmuş? Yağız batır bakalım çatalına. Batır ye şimdi. Nasıl buldunuz?
Güzel. Çok güzel. Enfes olmuş.
Çok mu güzel? Ben de tadına bakayım bir tane.
Ben on üzerinden yirmi veriyorum.
Wow, çocuklar çok beğendi. Pilavlardan da alın tabağınıza. Sizler de bu tarifi denemek isterseniz videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın ve abone olun. Hoşça kalın. Afiyet olsun.
Gerçekten çok güzel olmuş ha.